Alo, Zeynep Güneş ben. Pasaportum için aramıştım ama.
Abla yalnız böyle telefonda pasaport falan olmuyor. Ne pasaportu? Kapat sen kapat. Abla bunlar böyle telefonda konuşulacak şeyler değil. Daha hazır değil. Biz sana haber vereceğiz.
Abla günaydın.
Ay, günaydın Duru. Ben de çıkıyordum da size not yazayım.
Çıkıyor musun? Erken değil mi?
Bir an önce gidip gelmek istiyorum. Bir şey olursa ararsın sen beni.
Tamam ablacığım, hiç merak etme. Her şey yoluna girecek, inanıyorum ben.
Anne! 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 Anne. Gidiyor musun?
Evet bir tanem, gidiyorum.
Anne gitmeden önce sana bir şey gösterebilir miyim?
Ne göstereceksin?
Biz Duru teyzemle bir resim yaptık da sana.
Ha, gelince baksam olur mu?
Tamam yani. Anne, gitmeden önce bir şey daha gösterebilir miyim?
Hı. Neymiş o?
Hani benim sarışın bir bebeğim var ya.
Hı.
Onun saçını ben şöyle yaptım. Bak böyle iki yandan at kuyruğu yaptım. Hiç gevşek olmadı. Çok sıkı oldu.
Öyle mi? Aferin sana bir tane. Hadi çıkıyorum ben.
Anne biliyor musun? Tombik artık çok güzel yüzüyor. Bak birazcık seyredelim mi?
Bakayım. Bak, bir şey söyleyeceğim. Gelince hepsine bakacağım. Tamam mı? Söz. Şimdi buraya bir öpücük alayım. Hadi bakalım.
Anne gitme.
Turna. Gel bakayım. Şş, yapma böyle. Yapma böyle, hemen gidip döneceğim ben.
Hayır, hayır gitme. Bırakmazlar seni polisler.
Bir tanem. Bırakacaklar. Bırakacaklar beni. İfade verip geleceğim. Yani birkaç soru soracaklar. Hem bırakmasalar dün gece bırakmazlardı. Ne dedi polis abi? Yarın bir ara uğra dedi. Ben sana hiç yalan söyledim mi? Bana inanıyorsun değil mi? O zaman silelim gözyaşlarımızı. Bak, biz buradan gidene kadar polislerin dikkatini çekmemeliyiz.
Gideceğiz değil mi anne?
Gideceğiz. Göçmen kuşlar gibi sıcak yerlere gideceğiz. Şimdi kocaman sarıl anne. Tamam. Turna. Seni çok seviyorum biliyorsun değil mi? Bunu asla unutma.
Ben de seni çok seviyorum.
Silelim gözyaşlarımızı. Sen ağlarsan ben gidemem. Tamam.